Ben çekeyim.
Öncelikle bizi kabul ettiğiniz için çok çok teşekkür ederim.
İnşallah. Herkes
İnşallah hep bu birlik beraberliğimiz daim.
Amin.
Huzurlu, çocuklarımız için mutlu ve huzurlu olur.
Evet.
Dur şimdi. Ben o kadar güzel değilim.
Sindir sindir. Sindir ama ben çok heyecanlı bekliyorum o yüzden.
Abi bence hemen bir anda kısa kes. <laughs> Aldık verdik bitti.
Ay tuzlu kahvesi.
Şimdiden terleme ya.
Yok, terleme güzel yönde, zevkli yönde, mutluluk yönde. Ben tabii bilmiyorum yani çok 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 heyecanlıyım. Gerçekten çok heyecanlıyım. Çocuklarımız için güzel bir başlangıca çıktık yola. Allah daim etsin, mutlu olsun, huzurlu olsun. Ben sırayı ağır bilmiyorum. İlk benim oğlum, göz ağrım, başımın tacı Atınç için Allah'ın emri, peygamberin kabriyle <laughs> oğluma istiyorum. Allah bugünleri göstermiyor. Acemili bir şey. Gerçekten çok mutluyum.
Çok güzel oldu Özdeyiş abi, hepimizi ağlattı.
Evet. Mutluluk gözyaşları değil mi?
Şey,
Hepimiz de ağlattılar diyor.
Peçete gezdirirsin.
Biz sizleri tanımaktan o kadar mutluyuz ki, o kadar onurluyuz ki. Vallahi Allah bize nasip etti. Hep dualarımız kabul oldu. Çocuklarımızın karşısına iyi insanlar çıkarsın diye. Bütün duamız o şekildeydi. Ondan sonra dualarımız kabul oldu. Biz sizi tanıdıkça, gördükçe gerçekten çok mutluluk duyduk. Çok onur duyduk. Yani
Allah razı olsun.
bundan sonra yani kızınız benim kızım. Zaten o öyleydi. Büşra her zaman benim için öyleydi. Ondan sonra neyse Azam neyse Büşra da o. Ondan sonra zaten.